Pilates yaparken derste tek bacağım yukarıda dalmışım. Hoca geldi, ne oldu, kramp mı girdi falan. Efendim dedim. Neyse sonra bir sürü böyle zor egzersizler yaptık. Attım kendimi soyunma odasında. Saçlarım ıslak, dilim dışarıda ve perişan vaziyetteyim. Etrafıma bir baktım. Herkes gayet rahat gözüküyor. Kaç yaşındasınız ya dedim. Ondan sonra bir kız dedi ki kaç gösteriyorum. Ondan sonra başka bir kadın dedi ki ben kaç gösteriyorum. Ben kaç gösteriyorum, ben kaç gösteriyorum, ben kaç gösteriyorum. 15 dakika kimsenin yaşını öğrenemedik.
Benim tek bir kriterim var. Fındık kadar burnu olsun. Hokka burunlu olsun. Büyük burunlu kadınlar dünya hayret bacım. Bir araya gelmemiz mümkün değil. Aramızda mesafeler var. Normal burunlu kadınlarla dikine öpüşemiyorum. Hep böyle o böyle kılıç kalkan oynuyormuşuz falan gibi böyle bir mücadele geçiyor arada.